Sevgili takipçilerimiz, şu anda Kadıköy Salı Pazarı'ndayız. Gördüğünüz gibi pazarın üstü atlara doğru gideceğiz. Hep beraber izleyeceğiz. Şu kısımda meydan sevgili izleyicilerimiz. Sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi Kadıköy Salı Pazarı'ndayız. Salı Pazarı'nda gezmeye devam ediyoruz. Nihat Çalmaç ile Salı Pazarı'nda gezmeye devam ediyoruz. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Yeni maceralar peşine hep beraber geçiyoruz. Hazırsak nereye gidiyoruz? Salı Pazarı'nın içine doğru dalıyoruz. Size şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Selamünaleyküm abicim. Nasılsın, iyisin?
Aleykümselam.
Seni tanıyalım abi.
Teşekkür ederim. Ben bit pazarlarının, sosyete pazarlarının çocukluğumdan beri hayatım buralarda geçti.
Sen Tu- Tuzla'dan gidiyor muydun?
Evet, Tuzla'da, evet, Tuzla'da, Avcılar'da, efendime söyleyeyim Bomonti'de, Kadıköy'de, e, biz hep buralardayız.
Röportaj ettik seninle. <laughs> Evet, evet. Gel orada.
Biz müşterilerimizle iç içeyiz.
Evet.
Yani gerçekten kaliteyi müşterilerimizin hizmetine sunmak için elimizden gelen tüm çabaları sarf ediyoruz.
Teşekkür. Neleriniz var tezgahınızda abi?
Tezgahımızda imitasyon hariç hepsi orijinal ürünlerimiz var. Çocuk oyuncaklarından tutunuz, ev mutfak eşya yüz lira. Ev mutfak eşyalarından tutunuz, ayakkabısından, çantasından, orijinal formalarından, kramponlarından hepsinden var. A'dan Z'ye kadar her şeyi bulabilirsiniz burada. Örneğin iki yüz lira. Örneğin şöyle bir ayakkabıyı bit pazarlarında çok nadir bulursunuz. Evet, çakmaları iki bin lira.
Onun fiyatı ne kadar? iki bin lira fiyat.
Sıfır.
Sıfır.
Tertemiz, orijinal, lisanslı, kare kodludur. Yani bizde sıkıntı yok. Ayakkabımızın üzerinde kare kodumuz var. Onu girdiğinizde ayakkabınız otomatikman karşınıza çıkacaktır.
Oldu.
sekiz yüz lira. Hemen akademinde bir ayakkabı daha, bir spor ayakkabısı, krampon daha göstereyim ben size. Şöyle, evet, kullanılmış ama tertemiz, çivili ve profesyonel. Lig kramponu diye geçiyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen yine bir ayakkabımızdan daha bahsedelim isterseniz. Sneakers tertemiz.
Yani gördüğünüz gibi ya anlatmaya gerek yok. Ne kadar anlatırsam anlatayım. Gelip göreceksin, öğreneceksin.
Beğenip alacaksın. <laughs> Oldu.
Bileceksin yani. Yıllarımızı verdik. Evet. Şöyle bir orijinal lisanslı yine futbol toplarımız var. Euroleague.
Ne kadar fiyat onun?
beş yüz lira, üç bin beş yüz liradan başlıyor internet fiyatı.
İnternet fiyatı ve sizde beş yüz lira.
Örneğin tabii sadece beş yüz lira bizde.
Sadece beş yüz lira sevgili takipçiler.
Bizim şu an sosyal medyada satışlarımız var. Örneğin dolapta, Moda Cruise'da, gardıropta satışlarımız var. Ama gerçekten ve gerçekten tezgaha konduğunda gerçekten değeri çok düşüyor.
Evet.
Bunlar da müşterilerimizin kıymetini bilmesi lazım. Yani biz de motorcu montundan, pantolonundan, ayakkabısından, çantasına, A'dan Z'ye ne varsa bizde var. Yani sormak istediğiniz, aramak istediğiniz bir buton varsa biz her zaman açığız. Sıkıntı yok.
Oldu.
Hemen şöyle hemen bir tenceremden bahsedeceğim. Şöyle yakın çekim yaparsın abi, markasını falan arkadaşlar görsün.
İç, içini de açabiliyor muyuz?
Tenceremizin tabii ki tenceremizin fiyatı
Tencerenin içine de bakalım sevgili takipçilerimiz.
tenceremizin fiyatı otuz bin küsür T L. otuz bin küsür T L bu tenceremizin fiyatı. Tenceremiz Pfister'in bir üst markası. Yurt dışı malıdır. Şöyle yakın çekim yapabilirsin. İstediğin gibi güzelce yemeğini yapabilirsin. Düdüklü tencere. Fiyata gelelim. Bu gördüğünüz tenceremizin fiyat, tenceremiz düdüklü tencere. Özellikle onu söyleyeyim. Bu pazarlarda çok nadir bulunan bir tenceremiz. Bu tenceremizin ortalama internet fiyatı, sıfır fiyatı on üç bin ila otuz beş bin T L arasında satışı var. Bunun boş modeli, dolu modeli var efendim. Yurt dışı malıdır. Dibinde yanma, kokma, alev alma herhangi bir şey yapmaz. Bu sebepten dolayı da biz de bunu tezgahımıza koyduk. Tabii ki internetimizdeki, ilanlarımızdaki fiyatımız altı bin küsür lira. Biz de sadece bunu vatandaşımız daha çok internete giremiyor. İşte yaşlılarımız var. Bu işten çok anlayan var, anlamayan var. Biz de o sebepten dolayı tezgahımıza koyduk. Hem bir çeşidimiz olsun hem de tezgahımızı zenginleştirsin diye. O sebepten dolayı da bizim bu tenceremizin fiyatı, dediğim gibi internetteki fiyatımız altı bin küsür lira. Şu anki fiyatımız sadece iki bin beş yüz T L.
iki bin beş yüz.
Evet. Tabii ki bu pazarlık payımız da içinde oluyor. üç aşağı beş yukarıki net fiyatımız iki bin lira. Bu kadar.
Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili takipçilerimiz, pazarda biz gezmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi spor ayakkabıları, tezgahları ilerlemeye devam ediyoruz sevgili takipçilerimiz. Kaya tuzu otuz T L.
Yanında kabak, salatalık, yeşil biber, yeşil dolmalık biber kilosu otuz T L. Hemen başka reyona geçtik. Fincan takımları, bardaklar, kaşıklar, tabaklar, çeşit çeşit hediyelik eşyalar alıcılarını bekliyor. Biz ilerlemeye devam ediyoruz. Hemen bayanların kokulu rüyası, şey, bayanlara hitap ediyor. Kozmetik eşyalar. Hemen başka reyonlara devam ediyoruz. Giyim reyonlarına ilerlemeye devam ediyoruz. Ee, gördüğünüz gibi çamaşırlar, aşortman takımları, iç giyim, dış giyim hepsi bir arada sevgili izleyicilerimiz. Aşortman takımları, hemen çocuk takımları. Ablalarımız alışveriş yapıyor, geziyorlar şu anda. Bayanların elbise reyonları. İlerliyoruz. İşte gördüğünüz gibi gözlükler, renk renk gözlükler. Güneş artık baharın gelmesiyle gözlükleri korumamız gerekiyor. Korumamız için de arkadaşlar e, ne yapmamız lazım? Kaliteli gözlükler almamız gerekiyor. Yoksa gözlerimizi bozarız. Hemen ilerlemeye devam ediyoruz. Bayanların takı, yüzük, küpe, gördüğünüz gibi hediyelik eşyalar. Hemen ilerlemeye devam ediyoruz. Bilezikler görüyorsunuz, renk renk, çeşit çeşit. Yanında hemen mont falan filan. Hemen başka tezgaha doğru ilerliyoruz. Bayanların saç tokaları renk renk görüyorsunuz. Gayet güzel. Çocuk giyimleri. Sosyete pazarında biz gezmeye devam ediyoruz. Başka bir reyona geçtik. Kol saatleri, bakımı, tamiri yapılıyor. Gördüğünüz gibi hemen başka bir tezgaha geçtik. Fincan takımları, e, kitap, kaset, C D, radyo, çeşit çeşit eşyalar müşterilerini bekliyor burada. Biz ilerlemeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, pazarın vazgeçilmezi bit pazarı. Gördüğünüz gibi kullanılmış eşyalar. Gözlük reyonuna geçtik. Gözlüklerin fiyatı şu anda seksen T L'den başlıyor. E, yaz geldi. Gözlüklerimizi lütfen gözlerimizi korumamız gerekiyor. Kaliteli gözlükler almamız gerekiyor sevgili izleyicilerimiz. Yoksa gözlerimizi kaybedebiliriz. Bu yüzden kaliteli gözlük almayı tercih ediniz. Biz ilerlemeye devam ediyoruz. Hemen penyeleri görüyorsunuz.
Bozuk paralar. Tarihi bozuk paralar arkadaşlar. Ee, A'dan Z'ye bütün eşyalar var. Teybinden, kasetinden, C D'sinden, kitabından, ev süs eşyaları, kumbaralar, kitaplar, bisiklet tekeri, gördüğünüz gibi elektrik süpürgeleri, çalışıp çalışmadığını bilmiyorum, ayakkabılar, masa süsleri, gördüğünüz gibi masa süsü, eski tarihi telefonlar. Gördüğünüz gibi ablalarımız e, yüzük, küpe, kolye seçiyorlar. Ellerinde eldivenlerle arıyorlar. Arayan gelmiş, kolyeyi bulmuş. Hemen kozmetik eşyaya geçiyoruz tekrar. Bunlar büyük ihtimalle az kullanılmış kozmetik eşyalar. Gözlük reyonu tekrar. Renk renk gözlükler. Çocuk bebekleri gözlükler. Görüyorsunuz robotlar. Mutfak robotları. Tava, tencere, elektrik süpürgesi, kasetler, C D'ler, tekrar gözlükler, oda kokuları, yüzük, ses bombası, çakmak gazı, eski saatler, duvar saatleri, terlikler. Gördüğünüz gibi hediyelik eşyaları görüyorsunuz. Al beni, al beni diyor ama maalesef alamıyoruz. Biz pazarda gezmeye devam ediyoruz. Sizleri görüntülerle baş başa bırakıp bize iyi gezmeler, size iyi seyirler sevgili takipçilerimiz. Nihat Çalmaç'la gezmeye devam ediyorsunuz.
Sevgili takipçilerimiz, Kadıköy Salı Pazarı'ndan artık veda ediyoruz. Ee, artık görüyorsunuz pazara daha gelen çok oluyor. Bizler de yavaş yavaş ilerliyoruz. Sağımız solumuz eşya, elbise dolu. Kullanılmış eşyalar, kullanılmamış eşyalar. Gerçekten renk renk insanı biraz e, duygulandırıyor. Ablamız bize sordu, YouTuber musunuz diye. Biz YouTuber'uz dedik. İçerimizi YouTube'da paylaşıyoruz. Desteğinizi bekliyoruz dedik. Yanından ayrıldık. İşte gördüğünüz gibi kitaplar, ayakkabılar, elbiseler, montlar, çeşit çeşit eşyalar izleyicilerimiz. Biz ilerlemeye devam ediyoruz. Artık yavaş yavaş videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça hoşça kalın. Kalın sağlıcakla. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyoruz. Belki haftaya video yapamayabiliriz sevgili izleyicilerimiz. Görüyorsunuz kolyeler, çeşit çeşit takılar. Sizlere saygı sevgiyle selamlar, muhabbette selamlıyoruz. Hoşça hoşça kalın, kalın sağlıcakla. Sizleri görüntülerle baş başa bırakıyoruz. Ee, sevgili takipçilerimiz, Kadıköy Salı Pazarı'na geldik. Ee, ufak ufak kareler aldık. Artık veda ediyoruz. Ee, yerini gösterebilirseniz arkadaşlar hemen şu görmüş olduğunuz gibi çadırlı olan bölge pazar kuruluyor. E, buraya nasıl gelebilirsiniz? Otobüste gelecekseniz Sultanbeyli, Dudullu, Kartal tarafından gelecekseniz Uzunçayır otobüs terminalinde iniyorsunuz. Hemen on dakikalık bir yolla ulaşıyorsunuz sevgili takipçilerimiz.